Hepinize merhaba arkadaşlar. Para Biyolojisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle halka arzlar üzerine konuşacağız. Elimizdeki halka arzları ne zaman satmalıyız ya da satmalı mıyız arkadaşlar? Bunu sizlerle tartışıyor olacağız. Çünkü bu noktada tek bir doğru yok. Öncelikle S P K tarafından onaylanan son üç halka arzın ayrıntılı incelemesi YouTube kanalımızda, mutlaka gidip inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki bu halka arzları aldıktan sonra ne zaman satacağız? Öncelikle bunu dört maddede ele almak istiyorum. Bu dört maddenin üç tanesi şirket iyi ise bir tanesi de şirket kötüyse geçerli olacak şekilde. Peki iyi ve kötü şirket nedir? Değerlendirme yaparken nelere bakacağız? Bunu kendimiz değerlendirebilir miyiz? Çünkü normalde kolay bir şey değil arkadaşlar şirket seçimi. Bu videoda bir şirket seçme videosu olmadığı için ve halka arzlarda da veriler az olduğu için zaten kesin yorum yapılamaz. Çok basit bir şekilde buna karar vereceğiz arkadaşlar. Şirket seçmek önemli. Kişiye göre değişen, yani kişinin yatırım tarzına ve süresine göre değişen, çok fazla sayısal veri olması sebebiyle de karışık gözüken bir iş aslında. Fakat gerçekten çok basit bir şekilde iyi şirket dediğim halka arz hisselerini değerlendirirken nasıl ayırt ediyorum bunu size anlatayım. Öncelikle şirketin satışları ve pazarı artıyor mu, artacak mı? Bunu kendi kendinize sorun arkadaşlar. Yeterli pazar potansiyeli var mı? Bunu gidip sayısal verilerle inceleyin bakın demiyorum. Şirketin ne yaptığına baksanız zaten az çok ileride hayatımızda yeri olacak mı? Kafamızı çevirdiğimizde o şirketi görecek miyiz? Ya da işimiz onlara düşecek mi? Bunu düşünebilirsiniz. İkinci madde ise yönetimleri ileride kullanılacak yeni ürünler geliştirmede kararlı mı? Potansiyelleri var mı? Bunu da gidip şirket verilerine ya da gidip şirket genel kuruluyla tanışmanıza gerek yok. En basitinden gidip Twitter hesaplarını bile takip edebilirsiniz. Önümüzdeki günlerde neyi planlıyorlar buna bile bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunu nerede görmüştük? C V Enerji'de görmüştük. C V Enerji sürekli yenilikçi şekilde ürünler üretmeye devam ediyor. Halka arz olduğu günden bu yana hala da devam ediyor arkadaşlar. Örneğin sadece güneş paneli yapmakla kalmıyor. Güneş paneline farklı özellikler ekliyor. Ya da buna ek olarak ileride bizim işimizi kolaylaştıracak ürünler de bünyesine katmaya çalışıyor. Üçüncü madde olarak kar marjı sektör ortalamasının üzerinde mi? Bunu korumak ya da artırmak için neler yapıyorlar? Burada evet biraz daha sayısal veriler olabilir fakat satışları artırmak kadar maliyetleri düşürmek de çok önemli. Örneğin yine düz bir mantıkla ilerleyelim arkadaşlar. Kale Seramik'te bunu görmüştük burada da. Subflex diye bir ürünleri vardı. Öyle bir ürün geliştirmişlerdi. Ve halka arzdan gelen paranın çoğunu da oraya yatıracaklarını bize söylüyorlardı. Ben de halka arzlar videomuzda burada Kale Seramik'le ilgili yaptığımız bu Subflex yatırımı ile ilgili çok etkilendiğimi söylemiştim. Bu ürün alan olarak büyük ve işçiliği az. Böylelikle de maliyeti de az olmuş oluyor.
Ve bunun yanında da yenilikçi ve alanında lider konumda bir üründü. Ve Kale Seramik de oraya yatırımlarını artıracağını bize söylemişti. Diğer maddeye geçecek olursak bunların yanında kabaca sizi hiç üzmeyecek taktikte arkadaşlar siz o ürünü kullanıyor musunuz? Ya da hedef kitle siz olsanız o ürünü kullanır mısınız? Bu ne demek oluyor? Örneğin bebeğiniz varsa bebeğiniz için en sağlıklısını, en iyisini, en güzelini istersiniz her zaman. Bu noktada da alışveriş için gidip ebebekten alışveriş yapıyor musunuz? Sürekli oradan mı alıyorsunuz ya da bunu kendinize bir sorun öncelikle. Ya da bebeğiniz yoksa da şöyle düşünebilirsiniz. Bebeğiniz olsa gideceğiniz ilk yer ebebek mi olur? Tabii ki iyi şirket kötü şirket seçmek zordur fakat kabaca bu şekilde bakarak önümüzdeki günlerde o şirketin hayatımızda olup olmayacağını ve büyüyen bir grafik çizip çizmeyeceğini görmüş oluyoruz arkadaşlar. İyi şirket seçme ile ilgili maddeler halinde hem sayısal veriler hem de temel analiz olarak sizlere video çekmek istiyorum. Uzun vadede büyüme hisselerini bulma konusunda herkes kendi kendine yetebilecek noktaya gelecek o videodan sonra arkadaşlar. Birkaç sene borsada işlem görmüş şirketler hakkında daha kolay yorum yapabiliyoruz tabii ki. Bu videonun gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlarda talepte bulunabilirsiniz. Şirket seçme videosu gelsin diye arkadaşlar. Çünkü ben yorumlara göre video çekiyorum. Siz ne talep ediyorsanız ona göre ilerliyorum. Yine size konuyu anlatırken de Telegram kanalımızı tanıtmış oluyorum arkadaşlar. Telegram kanalımızda bu şekilde içerikler de sizlerle paylaşıyoruz. Birazdan buraya da geleceğiz. Artık iyi şirket, kötü şirket az çok ayırt edebildiğimize göre halka arzları ne zaman satmalıyız? İşte dört tavsiyeden birincisi geliyor. Şirket iyi ise tutarsınız arkadaşlar, kafanız rahat şekilde. Orada hisseye değil şirkete artık ortak olmuş olursunuz ve o şirket de sizinle birlikte büyüyüp gider. Diğer madde ise şirket iyi ise riskimi azaltmak için karımı içeride tutup maliyetimi çekerim. Burada tabii ki küçük paralardan bahsettiğimiz için bu maddeye karşı çıkan arkadaşlar olabilir. iki yüz T L zaten dört yüz oluyor. iki yüzü içeride kalsa ne olur, kalmasa ne olur şeklinde. Bu da tabii ki sizin kendi tercihiniz arkadaşlar. Üçüncü maddemiz ise şirket iyi ise ve erken tavan bozarsa, dikkat edin burada erken tavan bozarsa diyorum. Çünkü iyi şirketi bile pahalıya alırsanız o yatırımdan zor fayda görürsünüz. Para satın alırken kazanılır her zaman. Şirket iyi ise ve erken tavan bozarsa sizi üzmeyecek ve yakın zamanda da size hemen lazım olmayacak para ile buraya yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki dördüncü madde olarak şirket kötüyse ne yapıyorum? Az önce de söylemiştim, bu maddelerin üç tanesi şirket iyiyse geçerli, bir tanesi ise şirket kötüyse geçerli. Şirket tavan bozmadan önce çıkıyorum ve dolar bazlı yatırımlar yapıyorum arkadaşlar. Böylelikle T L olarak yatırım yapıp dolar olarak kazanç elde ediyorum. Haftaya cumartesi ya da pazar akşamı da dolar bazlı yatırımlar videomuz kanalda olacak. O video için şimdiden kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve yine bildirimleri açıp buradan tümünü etkinleştirirseniz de o videodan anında haberdar olmuş olursunuz. Asla dolar yatırımı yapılmaz fakat dolar bazlı yatırımlar sizi zengin eder arkadaşlar. Bu yatırımlara ufak gözle bakmayın.
Düzenli olarak yapılan ufak yatırımlar tek seferde yapılan büyük yatırımlardan her zaman daha fazla kazandırır. Çünkü tek seferde büyük para bağlayan kişinin şansa çok fazla ihtiyacı vardır iyi yerden o hisseyi alabilmiş olması için. Fakat biz her ay yatırım yaptığımız için piyasa düşse bizim için daha iyi oluyor hatta. Adet olarak daha fazla o hisseden pay alabiliyoruz. Şirket kötüyse yapacağım hareket ise çok basit arkadaşlar. Bunu da sizlerle zaten Telegram kanalımızda sürekli olarak işliyoruz. Hatta erken sattığım için bana kızanlar da olabiliyor. Dediğim gibi yatırım bireyseldir her zaman. Ben burada yaptığım hareketleri sizlerle paylaşıyorum. Sebeplerimi de bu videoda sizlerle açıklamış oldum. Şirket kötüyse yapacağımız hareket çok basit demiştik. Şirket işleme başladıktan sonra her gün tavanda bekleyen lot miktarına, takas analizine ve el değiştirme miktarına bakıyorum. Bunun ardından da tavan bozmadan önce çıkıyorum. Bu söylediklerimiz ne peki arkadaşlar? Bu sayılardan neler elde edebiliriz? Öncelikle tavanda bekleyen lot miktarı o hisseyi almak için sırada bekleyen insanlar gibi düşünebilirsiniz. Yani şu an herkes elindeki hisseleri satsa bile hissenin fiyatı düşmeyecek şeklinde de yorumlayabilirsiniz. Eğer tavanda bekleyen lot miktarı fazla ise. Bir hisse borsada en fazla yüzde on yükselebiliyor ya da yüzde on düşebiliyor bir günde. yüzde ondan sonrası ise sıraya girmek zorunda kalıyor. Tabii bu sıra dediğimde milyonlarca bir sıra oluşuyor arkadaşlar. Ve bireysel yatırımcı da buradan asla neredeyse erkenden hisse satın alamıyor. Buradaki videomuzda da tavan bozmayan hisse nasıl alınır şeklinde sizlere ufak birkaç taktik verdim. Mutlaka o videoyu da izleyerek henüz tavan bozmamış hisseyi nasıl alabilirsiniz? Yeni halka arza ekstra eklemeler erkenden nasıl yapabilirsiniz? O videodan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Yine el değiştirme oranlarını da kanalımızda paylaşıyoruz. Peki el değiştirme oranı ne demek? El değiştirme oranı da yüzde sekiz yüzde onlara geldikten sonra artık sadece halka arzdan alan kişiler değil, diğer kurumsallar ve bankalar da toplu toplu hisse satın alabildi demek. Bu noktada da eğer bir tarafta bloklaşma varsa şirketin hareketini o bloğun en büyük sahipleri yönetebilir. Biz de bu noktada artık o hisse halka arz olmuş hisse kıvamından çıkıp normal hisse gibi işlem görüyor diye yorumlayarak el değiştirme oranı arttığında o hisseyi satmaya başlıyoruz. Dediğim gibi bu veriler normalde ücretli arkadaşlar, fakat kanalımızda sizlerle ücretsiz şekilde paylaşıyoruz. Örneğin Cuma günü Ebebek'te yirmi bir milyon adet lot, Kuzu G Y O'da ise kırk altı milyon adet lot olduğunu sizlerle paylaşmışız. Örneğin bu verilerden yola çıkarak ben Baydöner ve Kuzu haricindeki bütün halka arzları sattığımı sizlere duyurdum ve onun ardından ertesi gün hepsi birden düştü arkadaşlar. Tam olarak tavandan hepsini satmış olduk. Ben İzdemir için daha erken satmıştım arkadaşlar. İlk tavan bozmasıyla birlikte İzdemir satmıştım. Fakat diğer halka arzlarda tam olarak tavandan satmış olduk. Tabii ki buradan sonra hiçbiri yükselmeyecek demek değil arkadaşlar. Zaten T L bazlı bir borsada olduğumuz için Her sene hemen hemen ikiye katlaması gerekiyor ki sizin paranız da değer kaybetmemiş olsun. Buna ek olarak geçen hafta yine sıkça karşılaştık. Devre kesmeler olursa da bu devre kesmelerin sonunda fiyatın kaçtan açılacağını sizlere söylüyoruz ya da saat ondan önce o günün fiyatını sizlere söylemiş oluyoruz. Bunu da yine normalde ücretli olan veri olan teorik eşleşmelere bakarak sizlere paylaşmış oluyoruz arkadaşlar. Bu verilere ek olarak kanalımızda yaklaşık sekiz dokuz senelik tecrübesiyle bir tane teknik analiz ve veri analisti getirdik arkadaşlar sizler için. Ve teknik olarak güzel gördüğü hisselerden haftada bir tane ücretsiz şekilde sizlere Telegram kanalımızda paylaşıyor. Örneğin şuradan geçen haftaya gidelim. altmış altı T L'den takibe aldığı Ülker hissesini seksen T L'den bizlerle birlikte sattı. Bizimle birlikte yaklaşık üç günde yüzde yirmi bir yirmi iki civarında kazanç elde etti arkadaşlarımız. Peki Ülker hissesinde seksen T L neresi diye soracak olursanız tam olarak tepesi oluyor arkadaşlar. Yani hocamız sayesinde tam olarak tepeden Ülker hissesini satmış olduk ve cebimize yüzde yirmi üçlük bir kar eklemiş olduk. Aşağıya gelseydi peki nasıl bir plan uygulayacaktık? Orada da altmış dokuz yetmiş T L civarında bu hisseye tekrar giriş yapmayı planlıyorduk. Fakat yetmiş bir T L'den döndü. Onun için giriş yapamadık. Fakat bu önemli değil arkadaşlar. Çünkü bir yatırımcının yukarıya doğru bir planı varsa aşağıya doğru da mutlaka bir planı olmalıdır. Asla tek taraflı düşünmemelisiniz ve önümüzdeki fırsatlar da asla bitmeyeceği için kaçırdığınız hiçbir fırsata üzülmeyin arkadaşlar. Ondan sonra ise geçen hafta Ereğli hissesini takibine aldığını bizlerle paylaştı. Fakat bunlardan daha önemlisi arkadaşlar katıl üyeliğimiz başlatıldı ve bu katıl üyeliğimizde aylık sadece yüz T L'ye ekstra bir Telegram kanalı açtık. Oraya katılıyorsunuz arkadaşlar ve oradan da sizlerle birlikte hemen hemen her akşam canlı yayınlar yapıyoruz. Buna ek olarak haftalık, aylık, yıllık gibi farklı farklı sepetlerimiz olacak. Onları sizlerle paylaşıyor olacağız. Ve örneğin bu akşam bir tane canlı yayınımız olacak. Bu canlı yayınımızla bu hafta en çok yükseliş beklediğimiz beş hisseyi sizlerle paylaşıyor olacağız. Bu hafta güzel performans alabileceğini düşündüğümüz. Tabii ki bu sadece teknik değil ya da temel değil, ikisinin birleşimi şeklinde hocamızın güzel gördüğü hisseleri sizlerle paylaşıyor olacağız. Yani burayı sadece hisse al-sat kanalı gibi düşünmeyin arkadaşlar. Kesinlikle finansal okuryazarlığınızı da yükseltebileceğiniz çok verimli bir katıl olacak sizler adına. Siz de bu ayrıcalıklardan faydalanmak istiyorsanız Para Biyolojisi YouTube'umuza katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım halka arzlardaki stratejilerimi sizlere açıkça paylaşabilmişimdir. Bu videonun ardından da umarım benim sattığım hisselerin altına negatif yorum yazmazsınız. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Para Biyolojisi YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve Telegram kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.